Yağmur kim lan? Ben evli bir adamım lan. Bak nasıl kaçıyor. Yeni geldi ya video, bilmiyor ne yapabileceğimi. TikTok'ta mısın lan sen? <laughs> Alkolik enişte gibi. Nasıl para kazanıyoruz orada? Ben kafa basmıyor biliyor musun?
Pazarlıyoruz.
Pazarlıyorsun. Şimdi durur yağmur ya, yaz yağmur.
Yaz yağmuru böyle mi olur?
Hadi bana inanmıyorsun. Ufuk'a da mı inan?
Ufuk ki.
Şeyin yaz yağmuru. Duracak diye diye sırılsıklam olduk dayı oğlu şey.
Ne oldu lan?
Huzur.
Gençler selamünaleyküm.
İstanbul Trip'ten selamlar. Herkese merhaba, ben Mevtcan Bahar ve bugün çobanlık yapıyoruz lan! Bu videonun hikayesi çok tuhaf. Dün internette gezerken bir iş ilanına denk geldik ekiple beraber. Çoban aranıyor diye İstanbul içinde. Biz de dedik ki İstanbul içinde çobanın işi ne hacı? Hani pasif oğlum. Gidelim bu mesleği biz yapalım dedik. Abimizi aradık, o da el verdi gençlere kafanızı. Adaleti sağla TikTokçu gel buraya. Gel buraya. Yanımızda Emir var ve ekip var yine, ekip toplanın. Görmek istiyorum. Çok zorlanmayacağımı düşünüyorum. Zaten senelerdir çobanlık yapıyoruz. Hatta çoban köpeğimiz de var. İnternete düşmüş ekmek kemirirken. Artı olarak da bir TikTokçu. <laughs> TikTokçu ne? İsmin neydi senin?
Emir.
Emircan.
Loca.
Emir diye bir arkadaşımız var. O da videoda eşlik edecek bize. Niye ama çobanlıkla bu adam ne alaka Hacıoğlu?
Yapmış zamanında.
Bize mi bağırıyor bu? Video başlamadan önce bir TikTok nasıl yapacağım? <laughs> Nasıl?
Ne yapacak?
E cellat gibi ol o zaman.
Ne alaka?
Ben şarkıcı falan değilim.
Abim çoban bekliyor hadi.
Sen bağcını bağlayacaksın. Bağcını bağlarken ben...
Niye senaryo yazıyorsun la? Yürü işte. En kral TikTok çekti la. Daha fazla vakit kaybetmeden, yağmurda ıslanmadan çobanı arıyoruz ve sürümüzün başına geçiyoruz. Ben çok eğlenceli ve değişik olacağını düşünüyorum. Deneyimlemiş olacağız sonuçta. Şu an çok yaygın bir meslek değil.
Adamı çobanişko diye mi kaydettin?
<laughs>
Çobanişko ne o?
Tamam da o an boşluğuma geldi.
Abi YKS hazırlığı varmış, onu bir sorsana.
La Casa de Papel ne alaka?
<laughs> YKS.
Ha, YKS.
Çağla diyorsun.
Çoban açmıyor telefon. Allah Allah, ne yapıyor olabilir ki dayı oğlum? Vallahi delireceğim. Oruçluyum, yağmurda ıslanıyorum. Kral neredesin? Geleceğiz de biz.
Yolun kenarında şey var, köfteci var.
Köfteciyi görmem, konum atamaz mısın?
Yok, ben konum atamam abi. Skeçini biliyorum ki orada şey köpek şu şey yapamam, ben orada içeri girmişim. Tabii yiyorlar. Tabii orada ortada ben gözü böyle.
Tamam ben bekliyorum.
Red Dead Redemption gibi geliyor.
Hoş geldiniz. Biz bugün abi çoban olmak istiyoruz. Telefonda konuştuk, ilanı da gördük. Bir günlüğüne sürüye çobanlık yapmak istiyoruz.
Peki sürü nerede? Şey mi? Köpek sürüsü mü? Çekme ananı bacını. Arkana yaslan dinlen, sürü bana emanet. Peki bana boynuz moynuz bir şey koyarlar mı? Yapmazlar. Çok sağ olasın. Biz başlıyoruz o zaman. Küçük baş, büyük baş, orta baş, yamuk baş hepsinden korkarım.
Ben bildiğim bir şey söyleyeyim mi? Bu köpekler önden korumak için geliyor ya. Bak şu köpek hiçbir zaman ayrılmaz. Hep sürünün bir adım önünde olur.
Oo. Zaten bize bakışa baksan.
Evet, hep bir adım önünde olur.
Süper.
Gel.
Keşke kuzu sürüsü olsaydı. Bunlar çok çirkin.
Güzelim gel gel. Bunları nasıl kontrol edeceksin sen? Yukarıda burada o.
Geldikleri gibi gider. Oğlum Messi orada lan. Ben fotoğrafta gördüm. Messi'nin yanında bunu koymuşlar. Şu andan itibaren bugün çobanı benim. Size basit bir iş gelebilir ama aslında çok zor. Hani insanlar niye böyle çobanlığı küçük görüyor hiç bilmiyorum. YKS birincilerinde. Abi de öyle.
Çantayı gördün mü sırtındaki?
Nike üstte mesela şişme mont. Normalde ne olur? Gül yabani gibi bir şey olur. Ama adam modern mafya. Dediğim gibi çok zor çünkü buradaki bir keçiyi bir kurt kapsa sorumlu benim. O yüzden onu yaşamayacağız. Öz guatlarımla bugün ilgili.
Burada kurtun ne işi var?
Seni kırarım bak.
Vallahi döverim.
Yavru bir tane yakalayıp kesek am. Yavruyu kes anlamında. La yavruyu kes.
Ya yavruyu kes. Tamam kanka iyi çevirdin, helal olsun.
He.
Oyunculuk dersi var mı sende?
Bu bilmiyor mu lan?
Niye yukarı götürüyorsunuz hayvanı?
Furkan abiye baksana peşine.
Furkan bir dur kardeşim gel buraya. Hayvanı niye yukarı çıkar? Dur onları alayım ben. Dur. Kaç tane keçi var ya?
Çok var çok.
Çobanım daha bir tane keçiye dokunamadım. Ben bu hayvanlarla duygusal bağ kuracağım ki beni dinlesinler. Bana itaat etmiyor musun?
İtaat edeceksiniz. O zaman bak.
Nasıl alıyorum kurban listesi? Bunlar niye hep bizden uzaklaşıyor? Hiçbir türlü yakınlaşamıyor. Ağaca çıkmış, ağacı yiyor. Hamza oğlum niye gelmiyorsunuz?
Köpek kovaladı.
Kaçarsan kovalar ya.
Vallahi abi çok korktum.
Şunu Hamza'nın kalbine sokasım var. Ben bu keçilerden birini sevmek istiyorum artık. Yavru mavru böyle kucağımıza alıp buraya düşsün diye mi yapmışlar? Tuzak mı bu?
Kapalıydı işte önceden, demek ki açılmış.
Kralinho bak bakayım.
Şu griyi tutalım bak, küçük var.
Bak yavru var.
Ah durdu. Kaçma gel buraya. Hayır hayır. Canım hiç olay tutmak değil ya, tutarken adam boynuzu geçirdi sana.
İşte orada birinin üstüne bir koşacak.
Böyle çobanlığına.
Koku ne kadar derin kokuyor lan.
<laughs>
Oğlum eline niye alıyorsun keçi bokunu?
Ha aldı eline al.
Zeytin aldık.
Ne yapıyorsun ya? <laughs> Burada şey Fatih çıkarmamız lazım.
Zeytin.
Çok acil.
Ne alaka?
Güneş açınca Fatih'in kafadan koku yapraklar yanıyor. Ayna gibi. <laughs> Bunlar benim keçim değil mi şu an? Yakalayacağım abi. Kime boynuz koyuyor? Hayırdır ama.
Aa yakaladı.
<laughs> Yakaladı lan.
Yakaladı lan.
Geldi. Sakın bırakma. Bırakma. Bize koşacak.
Abi gelsene.
Oğlum o hayvan oradan bir kurtulur bir koşarsa yarar geçer.
Seveceğiz, seveceğiz. Annemle kelle.
Abi gel abi gel. Gel gel, hiçbir şey yapmıyor abi.
Boynunu falan kırarsınız yanlışlıkla.
Hayır hayır biz sakin.
Gel.
Ana. Saldır.
Yapmayın. Hayvana eziyet etmeyin. Biz niye çoban olduk? Kötü haberim var. Keçiler kayıp. Buraya gelmedi mi demin 200-300 tane keçi nerede? <laughs> 2 tane keçi kalmış. Çoban bizi gerçek eleman olarak gelen çoban sanıp keçileri mi bırak?
200 keçi ödeyemeyiz daha.
Ya 100 olsa der. Aşkım ne yapayım ya, çekimdeyim ben de. Biz mi çobanız ondan belli değil. Ben onların peşinde geziyorum. Bunları nasıl peşime takacağım? Ananızı Aha şurada yavru dur. Sessiz beyler bak, öküz gibi koşuyorsunuz onu. Şu an abi ben gezdiriyorum, önüme bak. Gel sen de böyle. Gel böyle, öyle hareket yapmasın.
Hamza gibi yiyor lan.
Harbi Hamza'ya benziyor. Hamza.
Hamza.
Efendim.
Oğlum koşma. Adamı rahatsız etti.
Dağıldılar Meto anası. Bak adamdan yardım iste.
Yok ben halledeceğim. Arkadan dolanacağım. Boyun kilidini alacağım.
Al onları oradan.
Adamlar oradan ne şafak operasyonu mu yapıyor? Ben bunlara yaklaşamayacaksam satarım bunların anası. Bu yalnız kalmışlar. <laughs> Dışlanmış. Yalnız kalacaksın kardeş.
Beni uyandırın, bu nasıl bir...
Gel buraya. Korkutmayın. Bekle.
Ne anlatıyorsun bu oğlum?
Ben hiç böyle hayal etmemiştim ya. Kuzuların içinde.
Ne hayal ediyordun? Pollyanna gibi kuzuların arasında mı zıplayıp koşacağımı zannediyordun?
Evet. Çoban oldum ama. Biz çobanlık nasıl yapılır bir bilgim yok. Bu hayvanları toplayamıyorum, bir şey yapamıyorum. Ve sürüden <laughs> çok fazla kaybımız var. Sürü kalmadı. Yok oluyor, yok oluyor. Elimizde keçiden çok köpek kaldı.
3-5 koyun için düştüm yollara.
Kuzu konum atıyor bize.
Canlı konum.
Yatmışlar, gitsene yanına.
6 kişi bu diye gelmeyin hayvanın üstüne. Belli etmeyeceğim anladın mı? Benim sizde işim yok.
Benim seninle işim var. Kahpe.
Önünü keseceğim bir anda.
Tek boynuz lan.
Bu korkunç bir şey ya gözleri. Çok çirkin ama.
Ne oldu, kilitlendin kardeş?
Dur oğlum dur.
Ya bak vuracak.
Kanka vallahi bu benim adamım lan. Hiç kaçmıyor, görüyor musun? Adamım. Bakma öyle. Kaçma. Hayır oğlum
biz yabancı değil.
Kanka bu saka.
Kalbin sakat olmaz.
Senin çobanlığını.
Ben hepinize ciddi bir şey soracağım. Çoban ne yapar?
Çoban ne yapar? Öyle gibi odun eline almaz. Peşinde gezdirir, köpeklerle gezer, otlatır, götürür.
<laughs> Oo, çok büyük iş. Ben şu an ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Tamam, Oradan bu tarafa doğru bir sür bakalım ne kadar çoban skill'lerini görelim.
Çoban skiyle ne işim var? Dayı oğlum.
Aralarına girebilirsen başarırsın.
Aralarına gireceğim.
Seni kabul etsin bu sürü.
Tamam. Keçiler otobana çıkıyor. Yolun sonuna giden geri gelmiyor. Şu yavruyu yakalayacağım. Şunu al Furkan.
Meto kıstırayım sana dönsün.
Aha. Kaçamazsın. Kaçamam, kurtulamam.
Aha.
Aha.
Tam kıstırdık.
Halime bak abi. Yok oluyor. Oğlum benim şu yavru kuzu mu ne kim onu tutmam lazım.
Oğlum köpek bakıyor Emir, yapma.
Lan kralı gelsin ya. Kralına kurşun kurşun. Şu anki duruma tek bir şarkı var. Masada
eksiliyor dostlar.
Hırsızız şu an biz.
Nasıl hırsız?
Hırsız adam desek bunları aldı, çaldı götürdü.
Ben mi götürdüm? Tutamıyorum bile.
Çoban tutuyor mu bunu? Alıyor tutuyor.
Tamam da nerede hayvanlar?
Çağır ıslık çağır.
Geçit gibi geçiyorlar. Sınır kapı mülteci gibi. Hayır. Buraya gel. O çobanı.
Bir şekilde dövüp uzaklaşmamız lazım. Benimki geldi. Oğlum o da gitti ya. Bomboş şu an. Ne bakıyorsun yüzüme, gidip bulsana adamları. Kaç keçi vardı ilk geldiğimizde?
250.
250. Çarpı 3000.
Evet.
Beyler o keçileri bulun. Benim 1 milyon liram yok. 1 milyon lirayı s**tik attık.
Tik derken hocam ben kameramı tuttum sadece.
Hayır, hepimiz kanka.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Çobana gidelim. Abi biz videomuzu çektik. Çok sağ ol her şey için. Sürü de oralarda takılıyor dedim. Atlayalım arabaya kaçalım.
Adam da yok bu arada.
Adam nerede?
Oğlum adam konum atmayı da bilmiyor. Nereden bulacağız amına koyayım? Bunun şakası olmaz.
Kanka, Adamı da mı kaybettik?
1 milyon liradan bahsediyoruz.
Lut kavmine döndük biz. Neyimiz kaldı? Senden benden başka kim kaldı?
Çoban abi.
Çoban! Hayır!
Bağırma bağırma. Ben galiba bu videoyu çekmemeliydim. Sürünün içine kurt girmemeliydim.
Abi sıçmışsın. Götüne.
Hayır kaldı gitti. La çoban yok. Sürü yok. Herkesi kaybettik. Köpeğin de oruç. Oruçtan dolayı var ya şu an bile yesim geliyor bunları çiğ çiğ. Çobanlığın kitabını D&R'da ya bana
Gel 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 gel.
Aa, yine yakaladı bir şey ya.
Kanka bak boynunu kırarsın. Tut şunu. Şayet. Bakın beyler açık konuşacağım. Tehdit edelim mi?
Niye?
Avradını keçi soktu sandım.
Korktu.
<laughs> Gel gezelim. Alışıyor şu an bana. Kralinho ile huzur turu.
Abi bunu sakın bir şey yapma bak, zilli olan.
Zilli derken?
Gel oğlum. Hadi ama.
Yapma lan.
Yapma kanka, bu eziyet.
İn ama motor sürüyor sanki. Al işte Max TikTok zeka. 250.
500'e.
Aa 700.
1 milyona var bunun.
Hayırlı olsun. İki goat yan yana. İki goat.
Bir araya gelmemeli.
Alıştın mı peki?
Alıştı senin artık o keçi.
Git peşine kaçmayacak.
Anasını s**tiniz ormanın, baksana her şeyi yediler. Yecüc mecüc sürüsü.
Bunlar var ya vallahi Lut kavmi. Bunlar yiyor yiyor yediğini hemen sıçıyor, bir daha yemeye başlıyor bunlar.
Aha yavru orada.
Kanka bu sefer yakalarsın üstüne
Şu çok asil.
Asil bakayım.
Siyah beyaz. Yapma. Bir gün evine gelirler, annene bacını öyle yap.
Keçilerin benim evimde işi yok.
<laughs>
Hadi kaç şimdi.
Bakkala yol. Kanka o yüzden mi böyle çalım manyağı diyorlar, Messi falan.
Evet. Sopayla yakalamaya çalışıyor.
Döv bir de darp et.
Aa tuttu.
Koş koş koş.
Helal lan sana.
Oğlum o ne ya?
Fuat'ın Özoğlu.
Kanka böyle bir şey yok.
Çok sevimlisin.
Bu nasıl bir tatlılık?
Ne oldu? Acıdı mı kulağım?
Oğlum öldü mü hayvana? Uyan. Ben bunu eve almak istiyorum. Sema'yı arayıp soracağım.
Sence izin verir mi? Mantıklı.
Kanka balkon var 3 tane. Birinde durur ama.
Balkona mı koyacaksın?
Eve köpek alınca iyi, kedi alınca iyi, keçi mi alalım?
Keçim olması kadar daha havalı bir şey olabilir mi?
Evde goat var.
Sevdi beni bak, hiç mi eğlemiyor? Eve yeni dost alacağız.
Bakayım.
Alayım mı?
Ya çok. Bu niye siyah?
Hepimiz aynı.
Irkçılık yapmayın.
Ya bu her yere kakasını yapar.
Aşkım balkonda bakarız da motorun yanında.
Balkonda üşür ya çocuk.
Düşünüyor bak sahiplendi şimdi.
Görüyor musun? Merhametim vücut bulmuş. Oğlum hiç kokmuyor bu arada.
Meto.
Bunun gözü niye öyle? Çizgi gibi. Aa, delireceğim.
Bütün herkes gitti.
Kimse kalmadı.
Kanka bu kalsın yeter.
Çok eğlenceli ama.
<laughs> Gülüyor la. Isırın bu.
Isırmaz.
Kes amına koydum sala.
Harbi sevdim bayağı.
Oğlum ben cidden evde bakarım.
Yıkayalım alalım.
Sadece gözleri çok çirkin. Düz çizgi gibi ya.
Güzel kanka işte.
Etrafı geniş görmelerini sağlıyor.
Yalnız bu çok ağır. Harbi 50-60 kilo. Alıştı iyice ha, duruyor. Çobaninyo naklen yaptım. Başlı. Emir sen anlıyorsun la kaç para geldi?
İzleyici var şu an, para yok. Ekran çift tıklayın falan.
Ekrana çift tıkla. Arkadaşlar selam. Çobaninyo online. Bir kere mail. Künefe yollamış eyvallah arkadaş. Vallahi uykum geldi. Başka ne yapabilirsin ki uyumaktan başka? Çobansın. Şu huzurlu yerde böyle sessizlik, keçiler mail. Ne yapacaksın uyumayı? Ne yapayım? Şu an çok sanatsal gözüküyor keçi. Arkadaşlar birazdan uyuma yayını da gelecek, ona da gel.
Ne oldu? Acıdı mı kulağım?
Kulağı niye bu kadar? Onu kanka geriye tek kalan bu. Bundan bir koloni kurmamız lazım.
Ama buradan biriyle çiftleşmesi lazım.
<laughs> Yılan ısırdı ya. Emsene 2 dakika göt deliğim. Kanka dostluğunuzu ben de sanıyorum ki bize ekibi.
Gel abi.
Oğlum bu iyice saldı kendini. Şu an ben tutmuyorum. Aha başını koydu uyuyor. Oğlum tutsanız onu.
Köpek avlıyor.
Onu tutun bizi o köpek. Lan niye bıraktınız ki onu siz?
Gidelim artık.
Bizi paramparça ederler, ciddi söylüyorum.
Lan yapma yapma.
Oğlum sopa göstermesene hayvan. Sürüden kalan tek şey o yavruydu, onu da güvercin gibi attılar. Çobanlık yapalım dedik, zehir zıkkım oldu, beceremedik. Ama ne kadar zor işmiş gördün mü? 250 tane hayvan var. Senin sorumluluğunda ve yaklaşamıyorsun. Kaçsa ne yapabilirsin? Onu tutayım derken o da kaçabilir. Bu adamlar boşuna YKS'de Hacettepe kazanmıyor. Adam... Ana Bir videonun daha sonuna geldik.
Anana avradına türe.
Umarım video beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için. Daha nasıl böyle bir video gelebilir? Farklı farklı çobanlarla video için like atıp yorumlarda belirtmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Aklımdaki çok farklıydı, yaşanan çok farklı oldu. Ben hani böyle koyunların hükümdarı sanacaktım kendimi. Mesela örnek veriyorum, asayı kaldıracaktım. <laughs> Koyunlar yakılacak. İnsanlar tarafından ön yargıyla karşılanan bir mesleği deneyim dedik. Çok zormuş, bunu gördük. Artık akıllandım. Çoban olma. <laughs> Normalde olma düşüncem vardı.
Bütün İstanbul polisi peşimdeyken.
Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok. Emir'e de teşekkür ediyoruz. Geldi. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye amigos. Onun Kerim.
Ne yapıyorsun?
Bir daha alalım orayı. Tamam dur, özür dilerim.
Geçmiş olsun.
Furkan İrsel gibi böyle kamerayı kapat. Ama istemsiz.
Aa dur dur çamur.
Ben bunu giyecektim videoda. Oyunlarla şey olayım diye, arkadaş olayım diye. Nerede o keçi? Kendinize iyi bakın. Bye bye amigos.
Kanka iftara daha 2,5 saat var. Ama benim karnım hala. <laughs> Ahanda zil çal. Git burada.
Ne oldu ya?
Acıdı mı kulağım? Ayakkabının altı bok dolu kanka. Lastikle geleceğim çekim. Çarık alacağım.
Bu ne a**ım?
Seninkinde bir şey yok kanka.
Nasıl yok amına?
Keçinin burada.
Araba kurbanlık kokuyor.
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selam.
Çoban adam en çok annesi sever.